Venimos, porque se puede entender mal.
Sí, fácilmente. Mira, cuando hemos entrado parecía que hubieran entrado a robar. Estaba todo papeles por encima, no había nadie, no había analistas.
İlk geldiğimiz gün analistler yoktu, etrafta kağıtlar saçılmıştı, ortalık boş bir şekildeydi.
No teníamos programas informáticos para hacer los análisis. Tuvimos que rápidamente coger dos chicos de la academia para hacer análisis. Os recuerdo que jugamos 3 partidos en 7 días, sin ninguna información del rival.
Bizim rakiplerle ilgili bilgilerimizi kendimiz elimizden geldiğince bulmaya çalıştık. Bilgisayarlar yok, ondan sonra kullandığımız programlar yok onların içinde. Akademiden 2 tane analist getirdik mecburen.
Tuvimos que arreglar un poco las oficinas, tuvimos que hablar con estos chicos para que en 3 partidos en 7 días fuéramos rápido para obtener información.
Bu oyuncularla ve bu arkadaşlarla konuşmak durumunda kaldık. 3 tane maçımız var. 9 gün içerisinde geldiğimizden sonra
Tuvimos que comprar programas informáticos que no los equipos top en Europa, los equipos un poco organizados en Europa tienen, todos los mundos, incluso en tercera división.
bu süre içerisinde aynı zamanda bilgisayarlar için özel programlar almamız gerekti. Sadece büyük takımların değil, Avrupa'da herhangi bir düzenli kulübün sahip olduğu şeyler bunlar.
Y nos pusimos a trabajar.
Ve çalışmaya başladık.
Hay jugadores que han bajado 5 o 6 kilos.
5-6 kilo vermiş oyuncular var.
Un ejemplo, en minuto 60, como sabéis, los primeros 3 partidos el equipo caía.
Biliyorsunuz ilk 3 maçta nasıl düşüşteydi takım.
Yo solo digo la realidad, ¿eh?
Ben sadece gerçekliği söylüyorum.
Lo que pasó con datos.
Gerçekler. Olan şeyler, verilerle.
En estos momentos podemos perder, pero creo que el equipo al menos físicamente va.
Şu anda kaybedebiliriz fakat en azından fiziken toparlanmış durumdayız.
Y créeme que hemos intentado trabajar, trabajamos igual, igual, físicamente, tácticamente en el campo, con rigor, como he trabajado los últimos 11 años en equipos, por suerte, muy buenos que he trabajado. Lo mismo.
Aynı şekilde son 11 yılda çok güzel takımlarda çalışma şans eseri bulmuştum. Bunlarda çalıştığımızın aynısını yapıyoruz burada da. Hem fiziki olarak hem taktik açısından hem isteklilik açısından hepsini gösterdik burada.
Esto más o menos a pequeños detalles de lo que nos hemos encontrado.
Bu ufak detaylar bulduğumuz şeyle ilgili.
Y creo que es el momento, porque toda la mierda nos la estamos comiendo nosotros.
Ama bu önemli çünkü her şey bizim üzerimize düşmüş durumda.
Y yo no estoy acostumbrado a trabajar de esta manera. Ningún europeo está acostumbrado a trabajar de esta manera. A mí me están diciendo, en Turquía todo puede cambiar en un día.
Ben bu tarz bir şeye alışık değilim. Hiçbir Avrupalı da alışık değil. Türkiye'de bir gün içerisinde her şey değişebilir diyorlar.
Pero en nuestra cabeza esto no lo entendemos, que en un día estás arriba, abajo, cambia todo, te faltan cosas, no las tienes.
Bizim aklımız bunu almıyor yani. Bir gün içerisinde pat diye bir şeye sahip olabilirsin, olmayabilirsin. Bir anda düzenlenebilir, ayarlanabilir, ayarlanamayabilir.
Y por eso estoy no cansado de estar aquí, en Galatasaray, porque para mí es un honor representar Galatasaray.
Bu yüzden ben burada olmaktan yorgun değilim. Galatasaray'da olmak onur benim için.
Tengo la gran suerte que no ahora, no, yo no miro las redes sociales, no miro nada, porque si no, todo, pero la gente no sabe nada de cómo está todo.
Ama neyse ki sosyal medyaya falan bakmıyorum. Bunlar hani benim için önemli değil. Fakat insanlar bilmiyorlar gerçeklerini.
Y te hablo de los jugadores,
Oyunculardan bahsediyorum mesela size.
del director deportivo que hace 30 días que no sabe qué hacer.
30 gündür ne yapacağını bilmeyen sportif direktörden bahsediyorum.
Y nosotros que estamos a intentar sacar fuerzas cada día
Ve her gün biz güç çıkarmaya çalışıyoruz.
de no sé dónde
Nereden bulursak
para que este equipo siga compitiendo hasta el final.
ki bu takım son ana kadar mücadelesine devam etsin.
Y hacerles saber a ellos
Ve onları bilmesi için uğraşıyoruz ve kendimize de hatırlatıyoruz.
y a nosotros mismos que representamos a un club histórico como Galatasaray.
Galatasaray gibi tarihi bir kulübü temsil ediyoruz biz.
Y esto, a pesar de las dificultades, no lo podemos perder nunca.
Ve bu zorluklara rağmen asla kaybedemeyeceğimiz bir şey bu. De arriba, tácticamente no ha mejorado igual.
Bueno, sí, tienes razón. Mientras escribes, espero que me escuches, ¿no?
Yazı yazarken beni de dinliyorsunuz diye ümit ediyorum.
La primera pregunta de tu compañero lo he explicado.
Meslektaşınızın ilk sorusunda ben açıkladım.
He explicado los primeros minutos de mi conversación, he explicado que teníamos líneas a 50 metros.
50 metre aralık var demiştim hatlar arasında ilk dakikadan.
Ya lo he dicho. Y en la segunda parte hemos rectificado.
İkinci yarıda bunu düzelttik dedim.
¿Qué ha pasado? Primer balón, falta.
Ne oldu?
Segunda bola.
İlk top serbest vuruştan, ikinci top.
Lo voy a repetir, ¿eh? Lo voy a repetir. Dijimos a los jugadores, marcan 70% de los goles
Biz oyunculara dedik ki %70'ini attıkları golün orta açtıktan sonra yapıyorlar.
cuando centran los balones. Y a Tabaré siempre está en el área para rematar.
Ve ceza sahası içinde topla buluşuyorlar.
Segunda opción es balón parado, segunda pelota.
İkinci seçenek duran toptan dönen top.
Lo repito porque esto lo he dicho el primer minuto.
Bunu tekrar ediyorum çünkü ilk dakikada söylediğim şey bu.
Y tiene razón, ya lo he dicho.
Ve haklısınız.
Estábamos con líneas así desde el principio.
Söylediğim gibi hatlar arasında bu kadar mesafe var.
Queríamos apretar arriba, pero la defensa estaba 20 metros más atrás, imposible presionar bien.
İleride baskı yapmak istiyorduk fakat 20 metre gerideydi. İyi baskı yaptığımız halde ön tarafta.
Y la segunda parte nos hemos encontrado un gol muy pronto
İkinci yarıdaysa çok hızlı bir şekilde bir gol bulduk.
Y ya hemos jugado más con el corazón que con la cabeza. Hemos jugado
Aklımızdan çok kalbimizle oynadık.
con el impulso de nuestros aficionados,
Taraftarlarımızın desteğiyle oynadık.
tirando balones arriba, buscando uno contra uno con Kerem, con Babel,
İleriye top atıp işte Kerem'le, Babel'le birebir çıkarak Mustafa'yla.
con Mustafa, pero no era un juego fluido.
Ama akıcı bir oyun değildi.
Era jugar ya por ímpetu, que es lo que gusta, creo, mucho aquí.
İçinden geldiği şekilde oynamaydı ki burada gerçekten hoşuna gidiyor insanların.
Y así no se puede jugar al fútbol.
Bu şekilde futbol oynanmaz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Herkese iyi bayramlar.